İtalya'da düzenlenen Fibonacci International Robot Olimpiyatlarına katılan Kahramanmaraşlı öğrenciler, ortaokul ve lise takımları Line Following kategorisinde dünya şampiyonu olarak büyük bir başarı imza attı. 398 takımın katıldığı yarışmalarda Line Following kategorisinde dünya şampiyonu olarak Türk bayrağını Roma'da dalgalandıran Kahramanmaraşlı genç buluşçular, Selçuk Bayraktar'ın açtığı yoldan ilerleyerek başarıyı yakaladıklarını ifade etti.
Çok heyecanlandım. Çok mutlu hissettim. Selçuk Bayraktar'ın izinden gidiyorum. Onlar bize güveniyorlar. Biz de o güveni boşa çıkarmadık. Roma'da dünya şampiyonu olduk.
Roma'da şampiyon olduk. Bizi burada çok kutladılar. Türkiye'yi temsil ettik. Bu yüzden de çok mutluyum. Geleceğin işi teknoloji olduğu için bizim için daha iyi oluyor. İleride iş seçimimizden dolayı falan.
İki farklı kategoride hem ortaokul hem de lise kategorisinde çizgi izleyen kategorisinde şampiyonluk elde ettik. 8 senelik edindiğim tecrübemi diğer takım arkadaşlarımla paylaşaraktan tabii ki de bir dünya şampiyonasına katılıyoruz. Önceki yarışmalarda elde ettiğimiz tecrübe, bilgi, deneyimleri burada robotumuzda kullanaraktan daha geliştirdik, daha ileri seviyeye getirdik. Dünya şampiyonası zor bir yer çünkü tüm rakiplerimiz en güçlü ülkelerini temsil etmek için gelmişlerdi. Biz de kendi ülkemizi temsil etmek adına en iyi şekilde hazırlanıp oraya gittik. Ben burada ekip arkadaşlarıma mentörlük ve tecrübemi aktarmaya çalıştım. Onların gelecekte benim gibi iyi yetişebilmelerini, benim edindiğim tecrübeleri kolaylıkla edinebilmelerine yardımcı olmaya çalıştım.
Bir Selçuk Bayraktar gibi veya şu anda ne bileyim bir Tesla'yı yapıyor adam. Bizim ülkemizde de neden böyle bir genç yetişmesin? Bizim hedefimiz bir tane de olsa bir öğrenciyi bir yerlere getirebilmek.